Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte S harfini öğreniyoruz. S ile serçe. Elif sevimli dostlar ormanını izlerken daldan dala konan sevimli bir serçe görmüş. Ardından bu serçenin uçuşunu izlemeye koyulmuş. Serçe birden gökyüzüne yükselmiş, sonra da Elif'in camının önüne konuvermiş. Elif dikkatlice serçeye bakınca bir de ne görsün? Bu serçe babasının onlara getirdiği serçelerden biriymiş. Elif ve ailesi serçeler uçmayı öğrenince onları Sevimli Dostlar Ormanı'na göndermişler. Serçe Elif'e şöyle demiş: Cik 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 cik, beni ve arkadaşlarımı uçmayı öğrenene kadar cik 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 tüm tehlikelerden koruduğunuz için cik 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 size ve ailenize çok teşekkür ederim cik cik cik. Bu sarı serçenin kanatları uzayan kuyruğuyla tıpkı S harfine benzemeye başlamış. Elif serçe konuşurken aklından bunları hayal ediyormuş. O kanat çırparken Elif de bir anda S'nin şarkısını mırıldanmaya başlamış. S, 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 S'dir benim adım. Serçeye benzerim, uçar giderim hey.